Gym Simulator yirmi dört oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son beşinci seviyeye kadar ulaştık. altıncı seviyeye geçmek üzereydik. Salonumuza yeni çalışanlar aldık. Artık Mike isimli bir temizlikçimiz. Aynı zamanda da barda duran bir çalışanımız var. Salonumuzdaki eşyaları yeniledik. Tier üç eşyalarla beraber. Artık yeni koşu bantları, yeni lat makinesi, yeni squat rack gibi makinelerimiz geldi. Şu an her şeyimiz tamam. Mutfağımız dolu, dolaplarımız dolu. Dükkanımızı da kapattık. Gece yatıp uyuyabiliriz. Yarın yeni güne başlayalım. Yeni güne başlamamızla beraber, e, seviye yedide hatırladığım kadarıyla yeni özellikler, yeni eşyalar açılacaktı. Onları görelim. Salonumuzu genişletmeye devam edelim. Bundan sonraki hedefimiz seviye sekize ulaşıp yan tarafı açmak. Yan tarafla beraber hem salonumuzu büyütmüş olacağız hem de aynı zamanda havuz kısmı açılmış olacak. Evet, Dostoyevski romanlarından fırlama odamıza geldik. Uyuyalım, bir geceyi geçirelim. Sabah sekiz. Bismillah diyoruz, işe başlıyoruz. Ha, bizim yatağı dışarı mı? Kirayı mı ödemedik, ne yaptık? Adamlar yatağı dışarı bırakmış. Marketten alacak bir şeyimiz yok. Salonumuza doğru gidelim. Şu an salonumuzun yı-, yıldız seviyesi yüzde yetmiş sekiz. Benden önce zaten müşteriler gelmiş. Kayıt da var. Hoş geldiniz. Standart üye kaydı. Leyla Hanım. Leyla Hanım'ın Mike. Heh. Dedim, unuttu herhalde bizi artık adam. Temizlik yapmayı da bıraktı. Allah'tan terk etmemiş. Burada çalışanlar var. Buradaki çalışana ne oldu bizim? Kim bıraktı o? Bakalım hemen. Çalışan al. Bar çalışanı. Evet, bir bar çalışanımız var bizim teknik olarak ama kendisi henüz ortada yok. Neyse, bakacağız ona. Mike'ı yakaladık. Gym'deki dekorasyon ürünleri vardı. Onların tamamını topladık. Bakalım şimdi bize kaç seviye lazımdı? Mağaza. Ee, seviye yedide kum tor-, boks torbası açılacak. Boks kafesi var. Bunları daha var. Soyunma odasına duş koyduk. Bunların hepsinden aldık birer tane koyduk. Döşeme taşları tamam. Boyalar tamam. Çöp kutusu gelmiş. Seviye altta klima açılacak birazdan. Zaten ona çok az kaldı. Seviye yedide otomat açılacak. Otomatı bekliyorum. Çünkü otomatta satabilecek çok fazla şeyimiz var. Onları da markete gittiğimde satın almıştım zaten. Ee, otomat olayını unut-, unutup. Onları da satmaya başlayacağız. Oradan da iyi miktarda para kazanır gibiyiz. Karşıdaki insanlarla gym yarışması yapabiliyorduk. Yok. Biz bir ikinci el dükkanı vardı burada. Bir gidelim. Elimize satabilecek makine var mı yok mu? Bir tane lat makinesi varmış. Sat abi.
Şu an koyacak yerimiz yok. on bin dolara da burada apartman alabiliyoruz. Yani apartman dairesine taşınabiliyoruz. En azından şu rezil yerden bir kurtulalım. Ses kokmaya başladı bile. Bir dakika abi. Şurayı halledeyim. Bu bir. Diğeri nerede? Heh, tamam. Kate. Gelmiş. Hoş geldiniz. Sizden bir V I P, V I P üyelik alırım gibi. Aynen. Tam esnaf olduk ya artık adamı gözünden tanıyoruz. V I P üye mi, standart üye mi? Buralarda unutmayalım. Diyeceğim de Mike yetişemiyor ya. Biraz daha parayı bulayım oğlum, senin yanına yardımcı birini alacağım. Merak etme. Tamam, seviye altı olduk. Seviye altı olmamızla beraber ne açıldı bir bakalım. Klima açıldı. Klimamızı koyalım müsait bir yere. Klimayı nereye koysak güzel etkili olur. Buraya. Aynen. Artık salonumuz klimalı. Şunu doldur makineyi. Suyla protein tozu alıyoruz. Whey protein. Onunla da makineyi dolduruyoruz zaten burada. Oğlum bak yine karıya kıza yazılan tipler var burada. Oğlum bir daha buraya gelirsen var ya. Spor salonunda da bu kadar böyle maskületi, maskülenitenin, testosteronun yüksek olduğu bir yerde kalkıp da böyle sıkıntılı işlere girmek büyük cesaret. Helal olsun. Tavuk pilav var, yeter bugün. Yenisini almaya gerek yok şimdi. Da başladık. yüzde yetmiş sekiz. Şimdi bizim biraz bu oranı arttırmamız lazım. Nasıl yapabiliriz? Ufak resimlerde ne var? Bir tane ufak resim var. Onlardan daha fazla varsa alalım. Zaten üç taneymiş. Alayını almışız onların. Gym kalitesi artı bir diyor. Soyunma odasına bir bakalım. Para var. İki tane daha duş koy. Oo, üyeler gelmiş. Standart üye. Hoş geldiniz. V I P üyelik. Eugen abi gel. Garip isimli abi. Oğlum kot pantolonla spor yaparsan tabii ki de kokarsın. Bu kombinasyon ne lan? Ne oldu ablam? Az önce lavuk yazıldı sana, ona mı kızdın? Onu dövdük, dışarı attık. Ablanın öfkesi dememiş. Bir de deodorant sıkınca da X P kazanıyoruz bu arada. Muhtemelen birini dövünce falan yani. Salonda müşterilerin yararı için yaptığım her hareket. Bunu kovunca bu mutlu oldu mu? Yani sinirli biri yok. Sevindi herhalde. Buraya bir tane daha duş atalım.
Bu abi duşa girdi bile hemen. Kıyafetlerle de olsa duşunu alıyor. İyi bir şey. seksen oldu yıldız seviyesi. Ablacığım sizlik bir işim yok. Çalışan yok, kadın çalışan. Ha. Kate'i mi yollayayım, ne yapayım size? Barmen. Barda takılıyor. Çöpü al. Mike da içeri giriyor zaten. Tamam, burada işler yolunda. Herkes makineleri güzel güzel kullanıyor. Eski yenilememiz gereken makine. Koşu bantlarını bir yenilememiz lazım. Şu setten bir yenisini alalım abi. Mağaza, ekipmanlar. Setin yenisi nerede? Burada. Eski al. Koyalım camın önünde. Ablam yine bir koku sıkıntısı başladı. Yani abiye ile spor mu yapılır lan? Resmi sen mesela kokmakta haklısın. Hemen yetişmiyor yalnız bizim buraya. V I P üyemiz geldi Leo. Temizlikçi de almamız lazım. Abla düşük sınıf üyelik mi kaldı Allah aşkına? Şu salonun bir haline bak ya. Çalışan al. Tuğkan var sekiz yüzde. Tamirci var Thomas. Tamirciler de çok para istiyor ya. Güvenlik görevlisi. Al. Yerimize dövsün birileri. Oğlum. Adam nasıl koku bıraktıysa kimyasal silah kullanmış salon. Bir makineleri sıradan bir tamirden geçirelim. Daha hiçbiri bozulmadı ama bozulmadan bir el atalım. Kullanıyorsun. Bunların durability'leri, dayanıklılıkları var. O azalıyor zamanla. Makineler bozulunca kullanılmaz hale geliyor. Biz o noktaya gelmeden tamir ederek işimizi çözelim. Ablacığım, bu bu yaptığını. Kadın direkt makine güvenlik birini dövdü. Helal olsun reis. Oğlum güvenlik yerine Ajan kırk yediyi mi aldık biz, bu ne? Hitman'i spor salonuna diktik resmen mahalle arasında. Parasının hakkını veriyor en azından. Bu tarafta biz. Tamir et. Yoga matta tamir istemiyordur herhalde. Bakalım. Yeni aletleri bozmuşsun. Kullanıyorlar. Tamir et. Şunu etmemiştik. Bunu da tamir edelim. Tamam. Şu an otomatik bir sisteme geçti. Kate burada isteyenin servisini yapıyor. Burada güvenliğimiz var. Mike yetişebildiği kadar temizliğini yapıyor. Biraz daha parayı bulalım. Yeni temizlikçi de alacağım zaten. V I P üyelik Michelle abla hoş geldin.
V I P Leon Bey, hoş geldiniz. V I P üyelik olanlar direkt bey, hanımefendi falan oluyor bu saatten sonra. Öyle hitap edeceğiz. Mike'a destek atalım biraz. Bir. Ne kıyafeti tuttuk. Aynen. Ablacığım bak kıyafetinizi şurada bırakıyorsunuz. Çöpe gidiyor ondan sonra. Biraz dikkat. Seni güvenlik olarak çalıştırmaya ben utanırım burada yani. C I A ajanı almışız işe güvenlik diye. dört yüz yetmiş oldu. Hemen bir bench'e... Oğlum nereye kaçıyorsunuz lan? Yarışma yapacaktık. Tecrübe puanımız dört yüz yetmiş dört oldu şu anda. sekiz yüz elliye geçtiğimizde yeni tecrübe puanı açılacak. Onunla beraber şu genişletmeyi alabiliriz. yirmi beş bin dolar para lazım. Toplarız yani. Şu an iyi gidiyoruz. yüzde seksen dört şeyimiz var. Yıldız seviyesi. Şeye bakmak istiyorum. Boyama ile ilgili bir şey oluyor mu? Bir tane daha bisiklet atabileceğim bir yer var mı? Yer kalmadı bir de burada. Yani genişletme bu yüzden önemli. Ekipman koyacağım. Ekipman sayısını arttıracağım. Ama öyle bir alanım yok. Dolu. Tavuk pilav hızlı gidiyor. Biraz tavuk. Var mı lan bench atan? Markete gidip gelelim. Tavuk pilav stoklarımız azalmış. Yurt dışında da spor yapanlar böyle genelde şey işte spordan sonra sekiz yumurtalı kahvaltılar, avokadolar, işte günlük beş yüz gram steakler vesaire. Türkiye'de de sporcu gıdası olarak avokado geçiyor maalesef. Yani spor yapmak bile kaderdir, coğrafya kaderdir çünkü. Evet. V I P üyelik. Hoş geldiniz Amelia Hanım. V I P üyelik. Haşim Bey, hoş geldiniz. Oğlum sarışın mavi gözlü Haşim mi olur? Haşim görmese gezdireceksin. Al hocam dolabı doldurdum. Ben buradan takıl. Zaten şöyle bir işletme kursan bu kadar üyeyle şeyle beraber dünyalını yaparsın burada. Yani kanal bazında bakarsak bu YouTube kanalımızın ilk iş girişimi. Gayet de başarılı gidiyor. İlk yaptığımız girişimde parayı bulduk gibi duruyor şu an. on iki bin dolara daha ihtiyacım var. Bakalım bir üye sayımız kaç bizim? Üye listesi kırk sekiz tane üye var. V I P sayısı da aşağı yukarı yedi tane. Yok, karışıkmış. on beş tanesi falan da V I P. Bak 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 bak.
Ben de tokatlayayım. Güzel, hızlı reaksiyon alıyorsun. Hah, bench press yapacak eleman var. Sağa sola bak. Oğlum. Geldiğimi gören kaçıyor lan. Ne var iki dakika şurada bir takılsak sizle. altı yüz oldu. Ne görmüyorsun oğlum? Görüyorsun da yetişemiyorum belki, ayrı bir konu da. Ablacım yani deri etekle spor mu yapılır? Gözünü seveyim. Bu ne ya? Bu nasıl bir kombin ya? Ayakta Converse, deri etek. Abla ne güzel spor takımlarını giymiş. Bu ablamız yine Doşa'dan takımlarını almış. Buraya da reklam sıkıştırdık. Spor markalarından sponsorluk alacağız artık. Beat for the people who want to see. Oğlum bak. Ağzına, oğlum, tam ağzına oturttum. Tatmin oldum ben. Hoş geldiniz. Evet. V I P üyelik Roman Bey. Buyur reis. Standart üyelik. Standart üyeysen sen reissin. Bey değilsin. altı yüz on iki oldu. on yedi bin para oldu. Günlük ne kadar geliyor bize ya? Şu an güncel üye listemizle beraber bize günlük altı bin para geliyor. Birkaç üye daha toplarsak bunu komple tamamlayacağız. Kokuyorsun. Gel buraya, gel gel. Salonun düzenini ve şeyini bozma. Heh, yakaladım sizi. Gel. Al yüz elli koydum reis. Hadi bakalım. Bitti komple. Kaybedilmez. E gel senle deneyelim be. Diğeri yüzümüzü güldürmedi. Ona da çok hızlı geçiyor. Daha dikkatli bir şekilde. Ya bu da basit. Diğer eleman biraz zor. Onu da yani çok alakasız. Birini Anya'ya atıyor, birini Konya'ya atıyor. Beylikdüzü Söğütlü Çeşme arası space basmaya çalışıyorum. Bak kazandık. Paramızı geri aldık. Diğer elemanla da işimizi göreceğiz. Bir içeriyle ilgilenelim. Esnaf adamız şimdi, dükkanı çok boş bırakmayalım. Ablacığım bak, elbiseyle spor olmaz. Kokuyorsunuz. Bak sen de kot pantolonla yapıyorsun. Sen V I P üyeydin sanki, öyle hatırlıyorum. O yüzden sıkıntı yok reis, sen yap. Şimdi evet. V I P'ye hoş geldiniz Gabriel.
V I P üyeliği aldık. yirmi bir bin para oldu. Saat kaç? on beş. Tamam, bugün yirmi beş tamamlayacağız. Seviyeyi de atlayacağız. Havuzu da açacağız. Dükkanı da genişleteceğiz. Babayla arayı düzelteceğiz. Kuşadası'nda bar açacağız. Ayla ile barışacağız. Zagor'a bile bakarız. Doldur makineyi. Tavuk pilav dolu. Sen bir level atlayınca şimdi şey de geliyor hemen. Otomat da geliyor. B C A, M C A, Pre-workout satacağız millet onları. Oğlum makineleri yani ekipmanları dağınık dağınık bırakıyorsunuz. Güvenliğe talimatı vereceğim. V I P'ye üye olmayıp da V I P'ler hariç ekipmanı dağınık bırakanı dövsün. Hak ediyoruz yani. Bunların bir tamirlerini baştan geçelim. Elimizde kalacak makine. Ablacım. Oğlum deodorant çalamıyor mu ben işe? Peki hemen şu salonun kokusunu bir düzeltip geliyorum. Evet şimdi V I P'ye hoş geldiniz Leyla Hanım. Bizim mahallede de ne çok Leyla yaşıyormuş. V I P'ye Jimmy. Hoş geldin reis. yirmi dört bin para. Tamam, yeni salon genişletmeleri için, yeni salon için vesaire parayı bulduk. Adam kapıda yakalım. Güzel. Tate de güzel çalışıyor. Hızlı hızlı veriyor servislerini. Diğer tarafı alınca bir tane daha şey alabiliyor muyuz acaba buraya? Bar. Yani bar yapacak yer yok. Yarın benim olacaksın. Bu elemanla da bir yapalım. Reis kaçma kaçma. Heh, gel abi. Selam Kardo. Çeviri müthiş. Kaldır artık. Başa baş gidiyor. Çoluğun çocuğun rızkını yedik yine. Neyse, para yirmi altı bin oldu. Parayı da topladık şimdi. Bugünü bitirmemiz kaldı. Saat yedide kapatacağız zaten hemen. iki saate salon kapanıyor. Kapandığı gibi. Ablacığım. Yani bench press için müthiş kombin ya. Müthiş bir seçim bak. Tavuk pilav alabiliyorum. Ablama bir tavuk pilav çek. Üye gelmiş, üye gelmiş. Açılın, yeni üye kaydı yapacağım. Standart üyelik alın.
Standart üye. Gel abla. Şimdi üyelik fiyatları değişmedi hala. Yan tarafı alınca da aynı mı kalacak acaba? Ne yedi yüz bin falan öyle gidiyor. Allah'tan düşük sınıf üye çok yok. Onun parası bayağı az. Sana dört yüze salona geliyor. Ki V I P üye, düşük sınıf üye aradaki fark ne hiçbir fikrim yok. Hani gördüğün gibi ekipmandan, salondan herkes aynı derecede faydalanıyor. Galiba milleti dolandırmak için öyle bir sistem koymuşuz. Yani işletmenin sahibi de benim şimdi, çok laf atamıyorum. Öyleymiş. V I P üyelere hanım beyefendi diye sesleniyoruz. Girişte hoş geldin diyoruz. Hadi diğerlerini nasıl muamele çekiyoruz siz düşünün. Hiç tamir istemiyor. Bak makine bozulmuş. Yetişemedik bile. Arkamızı döndüğümüz makineyi patlatıyorlar adamlar. Evet. Makineyi yalnız son anda yakaladık. Yani bir canı kalmış. Adam sete girse seti bitiremeyecek. Seviye yedi olmuşuz bile. Oğlum. Eyvallah reis. Bu ırz düşmanlarından koruyorsun bizi. Hemen bir bilgisayara geçelim. Abi otomat ver bana, otomat. Bak oyunun başından beri otomat diye sayıklıyorum. Ha, nereye koyacağız? Otomatı nereye koyacağız biliyor musun? Buradan al. Şuraya koysam buradan geçişi engeller mi? Bence sıkıntı olmaz. Abi şişe su koy. Koy. Cheesecake, miscake. Protein. Tamam. Doluluk yüzde yirmi altı. Bunların içine daha malzeme alırım ben. Yeni üyeler gelmiş. Hoş geldiniz. Standart üyelik. Salonumuz yarın genişliyor. Havuzumuz da açılacak bak ona göre. Üyelik için son fırsatlar. Yarın bir de şu yan tarafı yapınca biraz böyle reklam meklam verelim. Karşı binaya reklam verecektik. Bak onu unuttuk. Ne açıldı abi buraya? Mağazada. Otomat koyduk. Buralarda bir şey yok. Operasyonda yok. Soyunma odası full. Ekip bir dayak yedi yine. Boks torbası tier bir. Al abi. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Lavuk nasıl, nasıl bir tokat yediyse. Gönyesi şaştı elemanın. Çok büyük bir şey mi yok. Al şunu da şuraya koy. Millet yumruklasın, bir ses atsın.
E, boks arenası mı? Neydi o? Ring vardı bir tane ama. O seviye on iki. O bayağı fazlaymış. seksen sekiz. Bunu yüzde yüze çekeriz. Saat kaç? on sekiz kırk beş. Birazdan salon kapanacak. Ama dolduk güzel. Salon kapanmadan bir gidelim şu otomata koyacağımız bir şeyler bakalım. Seviye yedi. Oğlum seviye sekiz olmamız lazım. Yanımızı yine genişletemeyeceğiz buraya. Kreatin attık içeri. Peanuts al. Al. Koliyle al abi. Koliyle al. Al. Cevizi suyu muyu. B C A glutamin al. Abi şunları dizeyim ben. Böyle bir etkileşimimiz var mı bizim? Yok. Spor salonunun karşısına seyyar pilavcı açmak. Süper girişimcilik. Yani bunu gerçek hayatta da uygulayın hatta. Herhangi bir spor salonunun böyle çok üyesi olan üç yüz dört yüz üyeli etrafına ufak bir pilavcı açıyorsun abi. E iki araba pilav satarsın orada. Pilavcılıkta da böyle görünmeyen mesleklerde çok ciddi para var. Heh, şey dizecektik. Ne yapacak? Beynim durdu yine. Ablacığım gel. Burada beklerken. Oğlum bir rahat bırakın da şu otomatı doldurayım lan. Ne bozulan makinesi bitti, ne ekipmanı bitti, ne deodorantı bitti. Bak yine sapık ibnenin biri dolanıyor içeride. Oğlum git şunu tokatla. Soyunma odasından bile. Oğlum yavşak. Senin burada ne işin var he? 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 İki taneler bir de. Oğlum iki tane adam kadın soyunma odasına dalmış. Çok ağır döverler yani. Otomatı bir doldurabilir miyim? Yenilerinden doldur. Doldur. Her şeyi bir de fulle maxladık, tamam. Otomata birkaç çeşit daha alacağız. Orada satılan her şey yani whey protein dışında ve muhtemelen köpek maması dışında her şeyi otomata doldurabiliyoruz burada. Bunların satışlarını da yapıyoruz. Onlarda nasıl bir fiyatlandırma var? Yani hiçbir fikrim yok da kazançlıdır. Zarar edeceğimiz bir şeyi koymazlar diye düşünüyorum. dört yüz X P var. bin şey var. Bakalım bir dahaki bölüme kaldı zaten. Bir dahaki bölüm bu yan tarafı alacağız. Havuzu açacağız. Salonu bir genişleteceğiz. Makineler vesaire. otuz iki bin civarı bir paramız var. yirmi beş bin zaten oraya gidecek. Şezlong vesaire almak gerekecek. Havuzla da bitmiyor zaten. Havuzu vesaire aldıktan sonra bir de şurada yükseltmeler var. Spor salonu diyelim. Şimdi cam ön yüz geliyor. Seviye sekiz olunca havuzla beraber. Ondan sonra masayı Ama bunu büyütünce şey yaparız şimdi. Gerek yok. Masayı genişletebiliyoruz burada. Havuzda zaten cam tavan vesaire. Onlar için seviye on iki istiyor. Erkek soyunma odasında. Ha, tamam, bunları açabiliyorum. Bunların yerini çıkaracağız. Tamam, sauna, spa vesaire koyabiliyoruz. Bir dahaki bölümde, eee, otuz iki bin paramız var şu anda. Paramızı arttıracağız. Yaklaşık bir kırk kırk beş bine getiririz. kırk kırk beş bine getirdikten sonra yirmi beş bin yan tarafı açacağız. Oraya bir yeni ekipmanlar almamız gerekecek. Oraya bir maliyet para girecek. Erkek soyunma odasıyla kadın soyunma odalarına sauna koyacağız, spa koyacağız, masaj odası. Hizmetleri arttıracağız. Havuzun etrafına şezlongları koyacağız. Ee, tavan aydınlatmasını değiştireceğiz. Dükkanımızın ön tarafını tamamen cam yapacağız. Bu tuğla görünümünden kurtulacağız. Yani bir dahaki sal-, e, bölümde büyük bir genişlememiz var. Büyük bir sıçrama yaşayacağız. Hepsini tamamlayacağız. altı yüzde tecrübe puanı lazım. Onunla beraber şey yaparız. Bölümlük bu kadar. Bir dahaki salonda, e, bir dahaki bölümde salonumuzun genişlemeleri ve daha yeni o sıçramayı yaşamamız için takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.